Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde sağlıklı yaşama ve manevi bakımla ilgili Hastalar Risalesi'nden 15. devayı inşallah okuyacağız. Hastalar Risalesi daha önce de ifade ettiğimiz gibi Kur'an eczanesinden alınmış bu asrın insanların hem maddi hastalıklarına hem manevi hastalıklarına hem musibetzedelere hem de içtimai hastalıklara tam bir teselli kaynağı. Cenab-ı Hak istifademizi arttırsın inşallah. Şimdi 15. devaya geçmeden önce bu Hastalar Risalesi'nin psikiyatrik analizini yapan Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızın bir analizinden parça okuyacağız. Ondan sonra 15. devaya geçeceğiz inşallah. Hastalar Risalesi ile ilgili bu kısımdaki tahlilinde, analizinde hocamız şikayet kültürü diye bir başlık koyuyor. Güzel bir özlü söz vardır. İyi insan olmak, yaratılışın kirasını ödemektir. Güzel bir söz değil mi? İyi insan olmak, yaratılışın kirasını ödemektir diye diğer bir ifadeyle insan ağaç, taş, böcek olarak değil, insan olarak yaratılmışsa bu bile şikayet değil, şükür gerektirir. Diğer bir ifadeyle insan ağaç, taş, böcek olarak değil, insan olarak yaratılmışsa bu bile şikayet değil, şükür gerektirir. Başkaca hak dava etmek gibi talep haddini aşmaktır. Şekva bir haktan gelir. Senin bir hakkın zayi olmamış ki şekva ediyorsun. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Bir gözün yok ise iki gözü olmayan amalara bak diyerek insanın şikayeti kültür haline getirmesine fırsat vermemesini vurgulamaktadır.
Egosu yüksek olan insanlarda hak duygusu kendine yöneliktir. Ve her şeyi hakkı gibi algılama eğilimindedir. Nefis terbiyesi olarak tanımlanan kendini tanıma, öz eleştiri yapabilme kapasitesi hastalık durumunda insanın çıkaracağı önemli gelişme ve dersler gösterir. <clears throat> Evet, şimdi bu güzel analizi okuduktan sonra 15. devayı okuyalım inşallah. 15. deva, ey ahu enin eden hasta. Demek bu hastamız da ahu enin ediyor. Hastalığın suretine bakıp ah eyleme. Manasına bak, oh de. Hastalığın suretine bakıp ah eyleme. Manasına bak, oh de. Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı, Halik-i Rahim en sevdiği ibadına hastalıkları vermezdi. Halbuki hadis sahihte vardır ki, eşeddün nâsi belâen el enbiyâ'u thummel evliyâ'u el emselü fel emselü ev kemâ kal. Yani en ziyade musibet ve meşakkate giriftar olanlar insanların en iyisi, en kamilleridirler. Başta Hazreti Eyyub Aleyhisselam, enbiyalar, sonra evliyalar ve sonra ehli salahat çektikleri hastalıklara birer ibadeti halisa, birer hediye-i rahmaniye nazarıyla bakmışlar. Sabır içinde şükretmişler. Halık Rahim'in rahmetinden gelen bir ameliyat-ı cerrahiye nevinden görmüşler. Sen ey ahu fizar eden hasta, bu nurani kafileye iltihak etmek istersen sabır içinde şükret. Yoksa şekva etsen, yani şikayet etsen, onlar seni kafilelerine almayacaklar. Ehli gafletin çukurlarına düşersin. Karanlıklı bir yolda gideceksin.
Demek ki hep aklımıza şu gelir ya, ya bu iyi insandı, bu bela, bu musibet, bu hastalık bunu nereden buldu? Sanki yani belalar, musibetler, hastalıklar hep kötü insanlara, günahkar insanlara, çok hata eden insanlara gelecekmiş gibi. Halbuki bu devada bakın, en çok musibetlere, en şiddetli bir şekilde o belalara, hastalıklara maruz kalanlar başta peygamberler. Onlar günahsız. İsmet sıfatları var. Demek ki hastalık, musibet, bela geldiği zaman bunu da nazara almak lazım. Yani Allah'ın bir ihsanı olduğunu işte şimdi daha iyi anlıyoruz. <clears throat> Ve onlar nasıl hareket etmişlerse, o musibetlere karşı, hastalıklara karşı nasıl bir tavır takınmışlarsa, demek bizim de onları örnek alıp onlar gibi hareket etmemiz lazım. Ta ki biz de onların o kafilelerine katılabilelim ve onlarla beraber o haşirde beraber haşrolalım. Evet. Evet, hastalıkların bir kısmı var ki eğer ölümle neticelense manevi şehit hükmünde şehadet gibi bir velayet derecesine sebebiyet verir. Ez cümle, çocuk doğurmaktan gelen hastalıklar. Haşiye, bu hastalığın manevi şehadeti kazandırması lohusa zamanı olan 40 güne kadardır. Demek ki doğum yapan bir mümine hasta 40 gün içerisinde vefat etse Allah ona şehadet gibi bir mertebeyi kazandırıyor. Ve karın sancısıyla gark ve hark, yani boğulmak ve yanmakla ve taun ile vefat eden şehid manevi olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki velayet derecesini ölümle kazandırır. Mesela şimdi alem İslam'da, memleketimizde müminlerden şu andaki bu virüse kapılıp eğer vefat edenler var, demek onlara inşallah bu hastalıkta şehadet mertebesini kazandırıyor. Ne mutlu onlara bu bakımdan. O zaman demek ki böyle bir mertebeyi elde etmelerine vesile olduğu için böyle bakıp demek o hale de şükretmek lazım. Tabi Allah Vermesin ama verdiği zaman da işte bizim teselli kaynağımız bunlar olması lazım. Kur'an'ın bu bize dersleri bize teselli kaynağı olması lazım. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştirdiğinden vefat ile dünyadan ehli dünya için gayet elim ve acı olan mufarakati, yani ayrılığı tahfif eder, bazen de sevdirir. Yani öyle hastalıklar vardır mesela halkımız arasında. İki iyilikten birisi derler. Yani artık ölümü istetiyor o hastalık. Ölümü sevdirmeye başlıyor o hastalık. Ya. Veya öyle hastalıklar var. Artık insan o kendisini zarara sokacak dünya aşkından ve alakasından artık uzaklaşıyor, uzaklaşmaya başlıyor. Evet, Allah hastalarımıza şifa ihsan etsin. Hastalıklarımızı kefaret-i zünub yapsın. Günahlarımızın affına sebep etsin. İnşallah. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulub ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Yeni bir sohbette buluşmak üzere. Hoşçakalın.